Ankara. Aslında haberdeki Ömer Konuşuyor varmış. Ne? Şimdi geldik bir soru. Sizin adınız ne? Ömer. Sen gerçek olmayan değilsin.
Hmm.
Kesin söyle.
Sabah olmuş ya.
Gel seni
Of, bir türlü uyuyamıyorum, bir türlü ya. Hep sabah olup duruyor ya. Keşke sabah olmasa.
Patatesi kalaklı.
Üf, çok da iğrencim. Keşke olmasa.
Yaktım.
Şu evde ne kadar dağınık. Keşke olmasa. Of, yemeklerim de düşmüş. Şu sepet her şeyi düşürür zaten. Keşke bu sepet olmasa. Hayatımdan çıkıp gitse. Dünden yaptığım yemekleri yiyeyim ben de. Hiç de taze yemek yok şu dünyada.
Roblox'a gitmem.
Of, artık okula gitmem lazım ya. Gideyim, çantamı alayım. Şu okuldan da nefret ediyorum ya. Hep okul, hep okul, hep okul. Bu ne ya? Beş gün okul, iki gün tatil. Bıktım artık ya. Of. Gene matematik vardı. Matematik dersi var. Okul var. Çantam var. Hep düşürüyorum her şeyi. Bıktım artık ya. Of. Artık odama gitmem gerekecek. Ah, hiç ödevlerimi yapasım yok vallahi. Ödevimi yapmayacağım bu sefer.
Acaba ne yaptım? Ya Roblox.
Of, televizyonum da yok. Bıktım artık şu evden. Keşke olmasa. Ih, şu çantadan da bıktım. Hep yer kaplıyor. Benden büyük çantam var ya. Of. Ay, akşam olur. Ay, akşam yemeğimi yemem lazım.
Ah! Üf, düştüm ya. Şu masa da hiç olmasa keşke. Of ya, her şeyden çok bıktım. Keşke hiçbir şey olmasa. Of of of. Yarın neler oldu? İşte siz görün. Hı? Evim nerede benim? Ya ben burada uyandım? Neredeyim ki ben? Ait olduğun yerdesin. Aa, sen kimsin? Ben Melek Annabella. Hı. Hani hep diyordun ya keşke bu olmasa keşke şu olmasa diye. İşte şimdi hiçbir şey yok. Çok rahat olabilirsin. Ama ben onu lafın gelişi söylüyordum. Demeseydin artık.